Canlarım benim selamlar, merhabalar. yks 2025 sonuçları kısa bir süre önce açıklandı. Puanlarınızı, sıralamalarınızı aldınız. Öncelikle geleceğinizle ilgili hayırlara vesile olacak bir tercih dönemi geçirmenizi temenni ediyorum. Tabi sıralama sınavlarının cilvesi her yıl olduğu gibi umduğunu bulanlar var, bulamayanlar var, mutlu olanlar var, üzülenler var. Ve yine her yıl olduğu gibi sınav açıklanma sürecini takip eden bir hafta 10 günlük süre içerisinde mesaj kutumu dolduran çok önemli bir mevzu var. Mezuna kalma muhabbeti. Hocam mezuna kalmalı mıyım yoksa kalmamalı mıyım? Bununla alakalı biraz bakış açımı size anlatmaya çalışacağım. Son söyleyeceğim şeyi en başta söylüyorum. Mezuna kalma kararı tamamen öğrenci tarafından, yani sizin tarafınızdan alınması gereken bir karardır. Bu kararı alırken kendinize neler sormalısınız? Bunların cevaplarını kendinize nasıl vermelisiniz? Aslında biraz bunlardan bahsedeceğim. 2014 yılından beri aktif şekilde her yıl üniversite sınavı öğrenci hazırlıyorum. Yıllardır bu işi yapıyorum ve 20 binden mezuna bırakan öğrenci de gördüm. 30'dan da gördüm, 50'den de gördüm, 70'ten, 80'den, 100'den, 200'den, 500'den. Bunların bir kısmı ilk 10 bine girdi, bir kısmı ilk 5 bine girdi, bir kısmı 50 bine girdi, bir kısmı sıralamasından daha da geriye düştü. Bazıları doğru karar verdi, bazıları yanlış kararlar verdi. İşte bunların hepsinden yaşadığım gözlemler, edindiğim tecrübeleri birazcık sizlere aktarmaya çalışacağım arkadaşlar. Bu arada tercih dönemiyle alakalı aklınıza takılan başka soruların olduğunu da biliyorum. Bana onunla ilgili de mesaj atıyorsunuz. Bunlarla alakalı elimden geldiğince yine size bakış açımı aktarmak adına video ve yayınlar yapmaya çalışacağım. Tercih dönemi bitmeden onu da söyleyeyim. Buradan belirtmiş olayım. Şimdi mezuna kalma muhabbeti. Arkadaşlar bunu böyle çok böyle mesele haline getirmeyeceğim. Çok böyle karmaşık hale getirmeyeceğim. Çünkü gerçekten mezuna kalma kararı çok zor bir karar değil. Sadece bunu zorlaştıran şeyin şunun olduğunu bilmenizi istiyorum. İşin içerisine ne kadar duygularınızı ve hislerinizi katarsanız bu kararı vermeniz o kadar zorlaşır. Olabildiğince gerçekçi ve rasyonel bakmak zorundasınız. Şimdi bir sıralama aldınız. Karşınızda bir sıralama var. Bu sıralama sizin sıralamanız. Tamam, sistem eleştirisi yaparız. Evet, ölçme değerlendirme noktasında ciddi sıkıntılar olan bir sınav. Evet, OBP saçmalığı vesaire falan ama geldiğimiz noktada bu sizin sıralamanız. Öncelikle bunu kabul edeceksiniz, tamam mı? Yani ben bu sıralamayı yaptım. Bu arada sizin başarılı ya da başarısız olduğunuzu, iyi ya da kötü bir insan olduğunuzu belirlemez. Hepiniz pırlanta gibi çocuklarsınız. Ama elinizdeki netice bu. Öncelikle bunu kabul edeceksiniz arkadaşlar. Benim sıralamam bu. Bu sıralama dediğim gibi belki emeklerinizin karşılığı olmayabilir. Zaten bu sıralama 3 milyon kişinin o anda sınavda gösterdiği performansı sıralayan bir sıralama. Ben bunun farkındayım. Ama sıralamamız bu. Öncelikle bunu kabul edeceğiz. Kabulleneceğiz. Sonra şunu düşüneceğiz. Ben acaba bunun daha iyisini yapabilir miydim? Bunu nasıl belirleyeceğiz? Yani bunun şeyi ne? Bunun kıstası ne?
Bunu nasıl belirlememiz gerekiyor? Arkadaşlar bu işin iki ayağı var. Birincisi psikolojik ayak, ikincisi akademik taraf. Şimdi psikolojik tarafla ilgili çok fazla ahkam kesemem. Ne bir psikoloğum, ne bir psikiyatristim, ne bir PDR'ciyim. Onunla ilgili herhangi bir uzmanlığım yok. Ama yıllardır öğrencilerimden gördüğüm, deneyimlediğim şeyler var. Biraz onlardan bahsetmek istiyorum size. Ama benim asıl size söyleyeceğim şey, birazdan söyleyeceğim işin akademik tarafı. Psikolojik taraftaki şeyi zaten 3 aşağı 5 yukarı siz biliyorsunuz ya. Yani neyle karşılaşacağınızı biliyorsunuz mezuna kaldığınızda. Yani mezuna kalmak bu ülkede tırnak içerisinde başarısız olmaktır. Kazanamamaktır. Yani komşunun çocuğu 180 binle bir bölüme yerleşirse siz de 80 binden mezuna kalırsanız o kazanmış olur. Sizin adınız kazanamamış olur. Bu bu kadar basit. Ondan sonra o abla, o abi gelip size tavsiyeler vermeye başlar. İşte efendim şöyle çalış bak bu sene, böyle yap falan der. İşte efendim teyzeler, amcalar, halalar bilmem neler, YKS'nin Y'si ile ilgili en ufak bir fikri olmayanlar size böyle acayip acayip tespitlerde bulunurlar, önerilerde bulunurlar. İşte şu denemeleri çözerken bu branştan başla, bak bu kitabı çöz, şunu yap, bunu yap falan gibisinden. Aileniz belki bilmiyorum biraz sizi darlayan bir ailedir belki de. İşte sürekli sizin yaptığınız kendince onun bakış açısından yanlış yaptığınız şeyleri birazcık ön plana çıkarmaya başlarlar. Etraftan gördüklerinizi de söylerler. Arkadaşlarınız, üniversiteye yerleşen arkadaşlarınız zaman içerisinde üniversite hayatı yaşamaya başlar. İşte tenis kulüpleri, rugby kulüpleri, tiyatro toplulukları falan. Siz bunlara bakarak evde türev çözmeye, işte üslü sayılar, tyt denemesi falan çözerken kendinizi kötü hissedersiniz. Mahcup hissedersiniz, geride hissedersiniz. Sanki ömrünüzün sonuna kadar YKS'ye çalışacakmış gibi hissedersiniz. Bunlar mezunların hissiyatları. Ama bunların hepsi çok suni. Bunların hepsi çok yapay. Bunların hepsi geçici. Bunlar maksimum bir sene sürecek. İşte bunları elinizin kenarıyla itecek. O size tavsiye veren teyzeye, aynen teyze doğru söylüyorsun ya, ben bundan sonra öyle yapayım, çok mantıklı bir şey söyledin. Vallahi Allah razı olsun, hayatımı kurtardın diyecek kadar psikolojinizin, mentalinizin kuvvetli olduğunu düşünmek istiyorum. Mezuna kalma kararında mezuna kalmak istiyorum'a bir adım yaklaştıysanız. O zaman psikolojinizin biraz bunları kaldırır vaziyette olması lazım. Ha bu arada bunları kaldırır vaziyette de değilseniz bunu profesyonel bir yardım alarak çok kolayca bertaraf edebilirsiniz deyip araya bir reklam sokuyormuşum. Benim bir psikolog arkadaşım var falan. Arkadaşlar yani psikoloğa gidebilirsiniz, ne bileyim çok onların şeylerini de bilmiyorum. Hani bu tip durumlarda doktora mı gidiliyor, PDRC'ye mi gidiliyor bilmiyorum ama işte profesyonel bir destek alıp bunu atlatabilirsiniz psikolojik tarafını. Dediğim gibi burayla ilgili zaten karşınıza çıkacak şeyleri 3 aşağı 5 yukarı biliyorsunuz siz zaten. Benim bunu size söylememe gerek yok yani. Biz bu işin birazcık daha Akademik tarafıyla ilgilenelim. Bizim için önemli olan taraf o. Bizim için önemli olan taraf sıralamamızı kabullendik. Evet, ben bu sıralamadayım ve kendimize samimi bir şekilde şunu sormak. Ben 2025 YKS'de neyi yanlış yaptım? Bak bu çok önemli. Neyi yanlış yaptığınızı tespit ederseniz mezuna kalma kararınız çok kolaylaşır. Geçen sene sen çok iyi biliyorsun neyi yaptın. Bak hocam ben her şeyi yaptım. Ben her şeyi yaptım, çok çalıştım, şey yaptım falan olmadı. Ya her şeyi yapsan olurdu. Her şeyi yapsan olurdu. Bir şeyleri yapmadın, bir şeyleri eksik yaptın ya da bir şeyleri gereğinden fazla yaptın. Bir şeyleri olmaması gerektiği gibi yaptın, sonunda bu neticeye ulaştın. Neyi eksik yaptığınızı, neyi yanlış yaptığınızı güzel belirlemeniz gerekiyor. Burada kendinize samimi olmalısınız. Ya hocam yani mesela sık karşılaşılan şeyler. Bazı arkadaşlarımız sürekli video izliyorlar mesela. Benden dinliyor, not alıyor, dinliyor, not alıyor, dinliyor, not alıyor. Hiçbir zaman soru çözümüne geçmiyor. Hiçbir zaman tek başına çözüme geçmiyor. Hiçbir zaman sorularla mücadele etmiyor. Bütün yıl boyunca dinliyor, anlıyor, dinliyor, anlıyor. İyi de matematik böyle öğrenilmez ki. Böyle matematik öğrenilmez. Bu matematik öğrenmenin başlangıcıdır sadece. Benim videoda size anlattığım dersin sadece başlangıcı ya da diğer hocaların anlattığı. Ondan sonra öğrenme süreci sizinle beraber başlıyor. Ama adam onu hiç yapmamış. Dinlemiş, not almış. Bu böyle, bu böyle. Mert Hoca sonuna, Mert Hoca 5000 tane soru çözdü çocuğa. Ne oldu? Sınavda fiyasko. Neden? Çünkü sen yapar konuma, yapar pozisyona, dener pozisyona geçmedin. O yüzden eksiklerini görmedin. Ben sana soruyu anlattım, soruyu okudum, sorunun çözümünü anlattım. Ama gerçek sınavda soruyu sana ben okumadım. Soruyu sen kendin okudun. Okuduğunu belki anlayamadın ya da anladın, çözüme dökemedin. O yüzden yapamadın. İşte bu tespitlerden bir tanesi. Yani sende bu var diye demiyorum. Bu şekilde tespit yapacaksınız. Ya da mesela hocam ben denemeleri çözdüm attım kenara. Çözdüm attım, çözdüm attım. 85 tane branş denemesi çözdüm. Ama analizini düzgün yapmadım. Yapamadığım sorulara odaklanmadım. Onları derinlemesine incelemedim. Ne oldu? Ondan sonra onların benzerleri sınavda gelince patladım. İşte bu eksiklerden bir tanesi. Hocam ben ösym bunu sormaz, şunu sormaz, bunu sormaz diye eleye eleye deneme çözdüm. Eleye eleye soru bankası çözdüm. Eksiklerden bir tanesi mesela. İşte bunları alt alta koyacaksınız. Kendinize bir muhasebe sayfası oluşturacaksınız. Ve 2025 yılının muhasebesini yapacaksınız. Bu muhasebeyi yaptığınızda eksikleriniz ortaya çıkacak. İşte bu eksikleri ortaya çıkarmak da yetmiyor. Bu eksikleri 2026 yılında YKS'de mezuna kaldığınız senede doğrusuyla yapabileceğinize kesin olarak emin oluyorsanız o zaman mezuna kalmak sizin için mantıklı bir karar olmuş oluyor.
Aslında bu kadar basit. Neyi eksik yaptım? Neyi yanlış yaptım? Ve mezun senemde bunları doğru yapabilecek şeye sahip miyim? Arkadaşlar bazı arkadaşlarda da bu olmuyor. Yani şimdi şunu diyeceksiniz. Hocam kim bunu yapamam der ki? İşte yapamam da diyebilmelisiniz. Yani bazı arkadaşlarımız elindeki sıralamayı da değerlendirmek isteyebilir. Çünkü şunu söyleyebilir. Ya kardeşim ben evet belli ölçüde bunları yerine getirdim. Getirdiklerim var, getirmediklerim var. Ama ben getirmediğim, yerine getirmediğim, doğru yapmadığım şeyleri bir senede ne kadar iyi hale getirebilirim? Bunu da biraz ölçmeniz lazım. İşte burada ne kadardan mezuna kaldığınız, matematik altyapınızın, diğer branşlardaki altyapınızın ne olduğu, öğrenme hızınızın ne olduğu da devreye giriyor. Yani aslında bu mezuna kalma muhabbeti, YouTube'da çok fazla video var. Mezuna kalmalı mı kalmamalı mı? Ya dünya üzerinde bir kişinin karar vermesi gereken, yani başka hiç kimseye sormadan kendi karar alması gereken bir mevzuda bu kadar çok başka insanların konuştuğu bir şey yoktur ha. Bu YKS'ye özeldir yani mezuna kalma muhabbeti. Öğrencinin buna kendi karar vermesi gerekiyor. Hiç kimseyi dinlemeden bu arada. Anne baba da dahil. Anne baba da dahil. Bu hayat benim hayatım oğlum. Tamam annem babam çok kıymetli ama bu hayat benim hayatım. Bu kararı verecek olan kişi sizsiniz. Benim, başka bir hocanın, ananızın, babanızın, sevgilinizin, arkadaşınızın, öğretmeninizin, koçunuzun size mezuna kalmayla ilgili bir tavsiye verme haddi yok. Böyle bir şey olabilir mi lan? Hayatımın sonuna kadar hayatımı değiştirecek bir karar alıyorum ve bu kararı bana işte ayda belli bir para verdiğim koçum söylüyor. Ya da işte YouTube'da bir tane öğretmen söylüyor bana bunu. Mezuna kalmalısın sen falan. Sen de diyorsun ki ha tamam ben kalayım o zaman. Böyle bir şey olur mu yani? Bu kararı kendiniz vermeniz gerekiyor arkadaşlar. Tamam? Kendiniz vereceksiniz bu kararı. Bu kararı verirken de yardım alacağınız şey o, bu, şu falan değil. Yardım alacağınız şey yine kendiniz. 2025'te yaptıklarınızı düşüneceksiniz. Analiz edeceksiniz ve diyeceksiniz ki 2026'da ben bunları bunları yanlış yaptım. Bunları daha iyi hale getirebilirim. Bunları mükemmel hale getirebilirim. İşte sonra ortaya şöyle bir tablo çıkacak. Gerçekten değer mi? Mükemmel hale getireceğim şeyler çok fazla var mı? Yani bir maddeyi mi mükemmel hale getirebiliyorum yoksa gerçekten çalışma stilimi, bakış açımı 2025'te sınava hazırlık bakış açımla 2026'daki sınava bakış açım bu kadar değişiyor mu? İşte bu değişim gerçekten senin böyle gözlerini belertecek kadar böyle bir değişimse seni heyecanlandıracak, seni motive edecek. Bir an önce başlayayım lan şu 2026'ya diyecek kadar motive ediyorsa mezuna kalmalısın. İşte o zaman mezuna kalmak senin için mantıklı bir hale gelmiş oluyor. Bu da öğrenciden öğrenciye değişiyor. Şöyle bir şey yok arkadaşlar. Yani yok maalesef yani. Keşke olsa. Böyle bazen kendi kendime yükseliyorum yani. Yani işte şunu şunu yap kazanırsın.
Var mı böyle bir şey? Var diyorlar. Yok. Yok. Olsa olsa niye insanlar yapamasaydı? Arkadaşlar YKS'ye hazırlığın bir formülü yok. Bir programı yok. Bir yöntemi yok. YKS'yi kazanmanın bir yöntemi yok. Bak şunları yap, bunu yap. Mezun senende bunları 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 yapacaksın ve kazanacaksın. Keşke böyle olsa. Ben size versem bir tane PDF liste. Her gün ne yapacağınızı, her ay ne yapacağınızı yazsam oraya mis gibi bir şekilde. Siz de bunu uygulasanız o zaman herkes mezuna kalırdı yani. Herkes kazanırdı bu sınavı. Bunun bir formülü yok. Bu formül öğrenciden öğrenciye değişen bir formül. Dolayısıyla kendi formülünü uygulayabilecek misin acaba? Onu yolun başında kendin belirleyeceksin şimdi. Bir formülün olacak mı? Bir yolun olacak mı? O yolunu şu anda kendin belirleyeceksin. Ben mezuna kalmalı mıyım, kalmamalı mıyım? Bunun kararını 2025'te yaptıkların ve yapmadıkların belirleyecek. O yüzden canlarım, mezuna kalma kararı alacaksak da almayacaksak da bunu böyle temiz bir zihinle kendi başımıza yalnız kalarak 2025'in muhasebesini güzel bir şekilde yaparak 2026'da bunların hangilerini ne doğrultuda düzenleyebilirim şeklinde kendinize bir yol haritası çıkartacaksınız. İşin psikolojik tarafının olduğunu unutmayacaksınız ve kesinlikle ama kesinlikle bunun hakkını vereceğinizi, yani mezuna kaldığınız sene 12. sınıfta hazırlandığınızda çok daha fazla kendinizi parçalayacağınızı, bu işe kendinizi her şeyiyle adayacağınızı çok net bir şekilde kendinize söylemeniz gerekiyor. Söz vermeniz gerekiyor. Şöyle bir şey yok arkadaşlar, bakın asla şu kafaya girmeyin. İşte efendim ben 12. sınıfta 50 bininci oldum, 60 bininci oldum. Yani bir bakayım önümüzdeki sene şöyle bir daha bir hani hazırlanayım, biraz hazırlanırım. Zaten en kötü yapsam da 50 bin yaparım. Asla böyle bir şey yok. Bakın mevcut sıralamanızı korumanız için bile 12. sınıfta çalıştığınız kadar çalışmanız lazım. Hatta 12. sınıfta çalıştığınız kadar çalışsanız bile mevcut sıralamanızı koruyamama ihtimaliniz var. Çünkü sınavın nasıl geleceğini, ne olacağını, ne biteceğini bilmiyoruz. Dolayısıyla siz eğer sınava bir kez daha hazırlanmaya karar verdiyseniz bunun hakkını kesinlikle vereceksiniz. Yoksa 50 binler 100 binlere geriler, 150 binlere geriler. Bunları da yaşadık zamanında. Kendini mezun senesinde bu olaya tamamen adamayan arkadaşlarımız mevcut sıralamalarından geriye düştüler. Siz hep şey hikayelerini duyuyorsunuz. Sosyal medyada hep 100 binden ilk bine girenler, işte 60 binden ilk 10 bine giren arkadaşların sıralamalarıyla, sonuçlarıyla karşılaştığınız için mezuna bıraktığım zaman kesinlikle sıralamamı çekerim geriye. Yani 50 bini çekerim, 40'a mı çekerim, 30'a mı çekerim? Hayır, çekemeyebilirsin. Mezun senende eğer hakkını verirsen gerçekten güzel sıralamalara sahip olursun. Ama hakkını veremesen de gerileyebilirsin. O yüzden bu işin hakkını vereceksiniz. Öyle yarı yolda sıkıldım, bunu aldım falan gibi değil. Gerçekten 12. sınıfta çalıştığınızın Bariz, gözle görülür daha fazlasını çalışacaksanız mezuna kalmanız gerekiyor. Yoksa çok anlamsız olur. Yani ben görüyorum mezun senelerinde inanılmaz planlar yapılıyor, inanılmaz hedefler koyuluyor, inanılmaz şeyler oluyor. Ama ondan sonra sene bir başlıyor. İşte efendim ben bunu biliyorum zaten, bunu yapıyorum zaten, bunu ediyorum zaten. Bakın böyle tehlikeler de var. Bunların hepsini yaşamamak adına bu süreci çok kararlılıkla hareket ettirmek lazım. Yani biz bir vizyon ortaya koyuyoruz. Evet diyoruz ki biz 2025 YKS'de yaptıklarımızı ya da yanlış yaptıklarımızı 2026'da yapmayacağız. Bunları doğru hale getireceğiz. Bununla ilgili bir vizyon ortaya koyuyoruz ama bununla ilgili hiçbir şey yapmıyoruz. Hani diyorlar ya aksiyonsuz vizyon halüsinasyondur diyor. Bir vizyonumuz var ama bununla ilgili hiçbir aksiyon almıyorsak bu vizyon halüsinasyondan öteye geçemez arkadaşlar. O yüzden biz tekrar toparlıyorum. Son söyleyeceğimi söylüyorum. Mezuna kalmalı mıyım yoksa kalmamalı mıyım? 1. Kararı sen vereceksin. 2. 2025 YKS'de doğru yaptığın ve yanlış yaptığın her şeyi listeleyeceksin. 3. 2026 YKS'ye hazırlık sürecinde doğru yaptığın şeyleri daha fazla çalışarak, bak minimum onunla aynı bile demiyorum, daha fazla çalışarak doğru yaptığın şeyleri devam ettireceksin. Yanlış yaptığın şeyleri de doğru hale getirecek motivasyonu kendinde hissedeceksin. Bu hedefleri koyacaksın. Eğer bunları yapacağına psikolojik etmenleri de göz ardı etmeden inanıyorsan o zaman mezuna kalabilirsin. Şimdi diyeceksin ki hocam o kadar çok şey böyle bir kendimize söz verdik yani bunları ben yapabilecek miyim? Yaparsınız arkadaşlar. Bunlar da gerçekten yapılmayacak bir şey yok. Hakikaten yapılmayacak bir şey yok. Biraz da mezuna kalmanın avantajlarından 1-2 dakika bahsettiğimde siz de buna gerçekten hak vereceksiniz. Bir kere mezuna kalmış bir öğrenci o süreci bir kere yaşamış bir öğrencidir. Yani ben mesela biz İşte TYT kampı yapıyoruz. Sıfırdan tyt matematik anlatıyorum ben. Mezuna kalmış benden ya da başka birinden TYT'yi baştan sona dinlemiş ve konu eksiği olmayan birisi mesela direkt bizim deneme çözümlerimizle o işi bitirebilir. Kontrol denemelerimiz var bizim. Alırsın direkt çözer bitirirsin. Ağustos ayında, Temmuz ayında branş denemesi çözer hale gelirsin. Ekim ayında, Kasım ayında TYT matematikte bayağı bir noktaya ulaşmış olursun. Matematik branşı için söylüyorum. Yani aslında siz gelişiminizi çok hızlandıracak bir şansa da sahipsiniz. Ama bunu olumlu, verimli ve doğru planlayarak kullanmak lazım. Akıllı çalışmak lazım. Çok önemli bir avantaja sahipsiniz. AYT matematikte geçen sene gördüğünüz şeylerde bu sene çok hızlanacaksınız. Belki AYT matematiği baştan çalışmanız gerekebilir. Ama çalışsanız bile sıfırdan öğrenen bir öğrenciyle öğrenme ve uygulama hızınız çok daha farklı olacak. Denemelerdeki deneyiminiz, gerçek sınavdaki, sınav anındaki deneyimleriniz falan çok daha farklı olacak. Dolayısıyla olumlu tarafları düşündüğümüz zaman olumsuz tarafları zaten çok az kalıyor. Olumsuz tarafları 2025'te yaptığın yanlışlar. Bu yanlışları bir sene boyunca düzelteceksin. Güzel bir şekilde hakkını vere vere çalışacaksın. Ondan sonra çok daha iyi sıralama alacağına eğer yanlış yaptığın şeyleri gerçekten hakkını vere vere doğru hale getirirsen ben kesinlikle olacağına inanıyorum. Arkadaşlar Dediğim gibi önemli bir karar. Umarım doğru kararı kendiniz için en hayırlı, en doğru kararı almış olursunuz. Yorumlarda da elimden geldiğince bir sorunuz olursa onu da yanıtlamaya çalışırım. Şimdiden ne karar alırsanız alın, hakkınızda hayırlısı olsun diyorum. Ben her zaman aldığınız bütün kararların öğretmeniniz olarak arkasındayım. Bunu da söylemek istiyorum. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.